Çok zor bir iş aslında ama böyle çok değerli bir panel olunca bana bir şey kalmayacak. Ben sadece bir başlık buyurun diyeceğim. Onlar sağ olsunlar konuşacaklar. Rota çok güzel bir şey. Hayatta rotası şaşanlardan olmayalım diyeceğim ama bazen rotayı şaşırtmak da güzel oluyor. Ben seviyorum, fotoğraf çekiyorum ben. Otoyoldan giderken bazen ilk sapaktan çıkıyorum, makina tekrar rota oluşturuyor ve o zaman aslında güzellikleri yakalıyorum. Böyle hiç görmediğim yollardan geçiyorum. Çok keyifli ama sonuçta bir rotam var. Oraya mutlaka ulaşıyorum. Rotadan çıkmak, yeni rota oluşturmak her zaman kötü bir şey değil. Bazen daha hızlı gitmek için, bazen biraz nefes almak için, bazen farklı bir şeyler görmek için, dinlenmek için zaman zaman rotadan çıkmak ve yeniden rota oluşturmak gerekiyor. Zannediyorum pandemi sonrası dünya yeniden bir rota oluşturuyor kendisine. Her yönüyle hem de sadece ekonomi tarafıyla, insan tarafıyla değil, her yönüyle yeni bir rota oluşturuyor. Çok değerli konuklarımla bugün zirvenin ana temasını biraz bu çerçevede konuşalım istiyorum. Emre Hocam, sizle başlayalım eğer dilerseniz.
Nasıl isterseniz efendim.
Bizi şöyle bir dünyadan Türkiye'ye bir getirin bakalım.
Evet.
Rotamız nasıl oluşuyor gelecekle ilgili olarak.
Vazifemiz efendim. Her şeyden önce saygıdeğer moderatörüme ve kıymetli hocama, kıymetli üstadıma teşekkür ediyorum benim için büyük şeref burada bulunmak.
Estağfurullah.
Şimdi bugün gayrimenkul tarihi için çok önemli bir gün. Çünkü ben taşınıyorum. Haberiniz olsun yani. 1+1 bir evden taşınıyorum ve bilemezsiniz içinden ne kadar çok eşya çıktı yani. İnanın o yüzden ben bıraktım geldim buraya, üstümdeki kıyafetin sebebi de bu hocam. O ne bulduysam giydim çıktım. Şimdi niye bunu diyorum? 1+1 bana iyi gelmişti ondan. Yani benim hayatta nasıl diyeyim, X kuşağı olarak yani 1+1 bir evde oturma hayalim yoktu ama şartlar öyle ya da böyle insanları zorluyor ve mecburen kendi trendinizi değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Bugün de zaten yepyeni bir dünya yaratırken başımıza neler geliyor azıcık onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi Sayın Başkan güzel bir şeyin altını çizdi. Dünya giderek kentleşiyor ve saygıdeğer katılımcılar 2050 yılına geldiğimizde kırsal nüfusla kent nüfusu arasında tam 5 milyar kişiden fazla fark olacak ve bunların önemli bir kısmı da su kenarlarında, nehire, denize doğru toplanıyor. Üstüne çıkıyor, bu daha da önemli bir şey. 5 yaşından küçük nüfusla 65 yaşından büyük nüfus arasındaki makas 2016 yılında kapandı. 2050 yılına doğru 65 yaşın üzerindeki nüfus, şöyle diyeyim size, tartışmasız büyük bir üstünlük sağlıyor. Yani giderek yaşlanıyoruz.
Şimdi bazen Amerikalılar şey der, hani foolproof mu, foolproof mu? Yani hani çok açıklamalı mı, aptalın anlayabileceği gibi mi diye. Şimdi ben kendi evlatlarımın kullandığı elektronik eşyaları kullanamadığım için diyorum arkadaşlar bana hani basit olarak anlatın diye. Şöyle diyeyim, basit, başkanın dediği gibi adaletli, eşitlikçi konutlara ihtiyacımız olduğu gözüküyor. Şimdi dünya gayrimenkul piyasasında pandemiyle beraber trendde değişiklik oldu ama hacim açısından bir değişiklik olmadı. Hala şöyle diyeyim, Amerika Birleşik Devletleri %38.8 ile pazarın çok önemli bir kısmını mahsediyor. Hemen arkasından tabii Avrupa, Orta Doğu, Afrika üçü birden birleşiyor. Ancak %34.7. Asya Pasifik fena değil. Gaza basarak geliyor çünkü Japonya bunun içerisinde çok önemli. O da 26,5 payla fena değil, önemli bir yeri tutuyor. Peki bana soracaksınız ne kadar büyük bu gayrimenkul piyasası? Yani projeler vesaireler ne? Şu an itibariyle neredeyse Çin'in milli gelirini zorlar hale geldi. Yani 14 trilyon dolar civarına gelmiş bir gayrimenkul piyasası hacmi büyüklüğünden bahsediyoruz. Hiç de fena değil. Peki bunun aslan payını kim alıyor? Kim alabilir ki? Amerika Birleşik Devletleri alıyor. Tabii şöyle diyeyim size, 3.6 trilyon dolar var. Hemen arkasından İngiltere falan gelmiyor. Japonya geliyor. Hemen arkasından İngiltere 3. Almanya 4. Çin 5. Fransa Çin'den sonra geliyor. İlginç bir şekilde. Fakat trendin içerisinde bakıyorum daha evvel hiç düşünmediğim ülkeler girmeye başladı son 10 yılda. Mesela söyleyeyim, Güney Kore, Finlandiya, Danimarka. Hatta Danimarka Türkiye Cumhuriyeti'nin ardından gayrimenkul fiyatları en hızlı yükselen ikinci ülke oldu. Bunu da size söyleyeyim. Bizdeki deliliği ayrıca anlatacağım. Ama hani Belçika, mesela Tayvan, Polonya bunlar hiç hesapta olmayan ama bugün baktığımızda listenin içerisine giren ülkelerdir. Peki İstanbul nerede? Demin başkan potansiyelden bahsetti, aklı var potansiyeli. Çünkü şöyle bir anekdotla anlatayım. Yeni taşındığım yerde bir spor salonu, onun içerisinde bir kafe var. Geçenlerde oturuyorum. Böyle orta yaşlarda bir arkadaş geldi yanında çocuğuyla. Hocam dedi, ben kelepir gayrimenkul almak istiyorum. Hiç tanımıyorum ben. Onu söyleyeyim. Kelepir derken dedim 5 milyon 900 bin lira dedi bana. Dedim kelepir hissini uyandıran ne dedim. Hani bir sormak lazım geldi. Çünkü ciddi bir para, yabancı misafirler için söylüyorum. Hocam normalde dedi 7 milyon 300 bin liraydı. 5.900'e indiriyorlar. Anladı ki patron kazıklıyor burada. Çünkü mimarmış, projenin mimarıymış arkadaş. Şimdi tamam dedim, peki sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ev mi almaya çalışıyorsun, yuva mı? Yok hocam, yatırım için alıyorum. Peki nasıl yapacaksın? Dedi ki 120 ay krediye gireceğim.
Bir hesapladım 67 bin liraya falan geliyor ayda. Nasıl ödeyeceksin? İki kişi gireceğiz, onar bin onar bin ödeyeceğiz. Evet, geri kalanı da gayrimenkulü kiraya vererek tamamlayacağız. Şimdi biz çocuklara şöyle masallar anlatıyoruz. Su nerede? İnek içti. İnek nerede? Dağa kaçtı. Dağ mı? Biliyorsunuz onu yani. Şimdi dedim ki bu çok uzun bir proje. Ben sana bir şey soracağım dedim. Sen hakikaten zenginleşmek için mi yapıyorsun bunu, çocuklar için mi dedim. Tabii yalan söyledi bana. Çocuklar için hocam, çocuğun geleceği diye. Ben dedim ki bak, bir ev içinde sevdikleri olduğu zaman yuvadır ve paha biçilmez. Ama sen yatırım yapıyorsan ya bana şunu bil ki çoluğuna çocuğuna vakit ayırmayan para ayırarak telafi edemez dedi. Ha bunu niye söylüyorum? İşlemediğim bir günahla ukalalık etmediğim için. İki tane oğlum ellerinizden öper. Beni daha yeni tanıdılar. O kadar çok çalıştım ki. Ali abi biliyor benim ne kadar çok çalıştım. Berra Hanım biliyor vesaire diye. 3 hafta evvel bana şunu dedi büyük oğlan. Çok kıyak adammışsın sen. Çok sevdim seni dedi. Düşün. O kadar görmemiş çocuklar. Niye? Ev alacağız çocuklar bilmem ne falan. Dolayısıyla mantıklı bir yatırımcı profili olması lazım. İstanbul mahsus sadede geldi. Ev fiyatlarında en hızlı yükselenlerin arasında olmasına rağmen Avrupa içerisinde gayrimenkul potansiyeli taşıyanlarda sondan ikinci. Moskova arkamızdan geliyor. Normal. Şimdi bunun sebeplerine hiç girmeyeceğim ama ardından şunu söyleyeceğim. En çok insanlar hangi tip projelere para yatırıyor? Şimdi diyeceksiniz ki işte konuttu, lüks. Söylüyorum. Veri merkezleri, lojistik merkezleri, endüstriyel depo, erişilebilir konut demin başkanım çok güzel ifade etti. Sağlık hizmetleri, şahsen kiralanan konutlar, sosyal konutlar, emeklilere yönelik destekli yaşam, kişisel depolama alanı. Nasıl ama? Hani bizim beklentimizin çok dışında. Buraya ciddi bir talep var. Ama onun da altını çiziyorum. Sektörü zaten trendlerini biliyorlar. Şimdi yine de müjde size, doğru iş yapıyorsunuz. Çünkü dünyadaki bütün sermaye piyasası enstrümanları yan yana gelse bile konut ve gayrimenkul sektörünün hacmine ulaşamıyor. Söyleyeyim size, toplam hacim öyle bir yere gelmiş ki borçlanma senetleri yani bono ve tahvillerin 2 katından fazla, hisse senedi piyasasının 4 katından fazla, tarım alanlarının toplam değerinin 8 katına ulaşmış ve baktığımızda altını hiç söylemiyorum. Yani altının kendi toplam değeri ki biliyorsunuz dünyadaki toplam altın 2 tane olimpik havuzu dolduracak kadar. Azımsamayın ha, ciddi bir rakamdan bahsediyorum yani şimdi.
Yani 50 metreden şöyle bakın derinliğine, onun şöyle bir 200 katına ulaşmış. Yani toplam altın mevcudunun 200 katı kadar gayrimenkul değeri var dünyada. Bu şey değil. Şimdi sonuna doğru gelince Türkiye'ye gelelim. Ya Türkiye'de hakikaten bir delilik var. Yani konut satışları iyi gidiyor ve şöyle bir tevatür var işte hocam yabancılar satın alıyordu ondan. Yok, demin işte örnekle anlattım. Yabancılar falan değil, işte hakikaten ciddi bir şekilde işte başımı sokacağım bir evim olsun trendinden şimdi bir tane daha evim olsun, bir tane daha yapayım, onu kiraya vereyim vesaire gibi bir enteresan yatırımcı kisvesi yani kimliği oluştu. Bu hangi kisve altında yapılıyor onu bilmiyorum ama yabancılara satılan konutta da fena gitmiyoruz. Demek ki bir yabancı ilgisi var. Bir kısmı mecburiyetten. Biliyorsunuz Putin bir kısmi teyakkuz ilan etti. Ve bunun üzerine ciddi sayıda Rus bir daha geldi Türkiye'ye ve dün Alanya'daydım. Alanya'da da inanılmaz bir gayrimenkul faaliyeti var. Yani baktığımızda dünyada pandemiyle beraber durmayan, biraz şekil değiştiren ama pazar büyüklüğü açısından hiç değişikliğe uğramadan buraya kadar gelen gayrimenkul piyasasından Türkiye'de etkilenmiş gözüküyor. Fakat maliyetler inanılmaz derecede yüksek. Yani bugün birçok insan şunu diyor, hocam çok güzel bir arazi aldım, üstüne inşaat yapacaktım, vazgeçtim. Niye? Bilmiyorum ki kaça inşa edileceğini. Hakikaten ben de Topkapı Üniversitesi'nin rektörü olunca Nizamiye derler inşallah çevirenleri ayıp olmasın diye söylüyorum. Giriş kapısını şaşalı yapalım dedik hocam. Ondan sonra Güzel Sanatlar Tasarım ve Mimarlık Fakültesi dekanımızı çağırdık. Güzel bir proje çizdi. İnanır mısınız? Yani 6 ay içerisinde projenin maliyeti 4 katına çıktı. Oturduğu yerde. Şimdi yapalım mı yapmayalım mı dedim, yapalım yani. Düşünürken hakikaten yaptık, pişman da olmadık hakikaten. Hani çok güzel bir eser oldu. Ben bir üniversitenin öğretim üyelerinin üniversite içerisinde faydası olması gerektiğine inanan bir rektör olduğum için projeyi çok gururla yaptık ama hakikaten düşündüğümüz maliyetlerin çok üzerinde çıktı. Ama bu devirde geçecek. Yani inşaat maliyetleri büyük ihtimalle yani emtia piyasasının sakinleşmesiyle duracak. Ancak insanlar çok ciddi bir stoklama alışkanlığında. Onu da son sözlerimle tamamlayayım bu stoklamanın ne olduğunu. Şimdi bütün dünyada 1973'ü hatırlayanlar var aramızda. Hanımların hiçbiri hatırlamıyor. Onlar hepsi genç. Ondan sonra 1973'te inanılmaz bir şey oldu. Yine reel faizler çok düşüktü hatırlarsınız. Enflasyonun çok gerisindeydi ve bir petrol şoku vardı. Bununla beraber kan gövdeyi götürüyordu. Aramızda İtalyan misafirler varsa işte Kızıl Tugaylar vardı, Bask bölgesinde ETA örgütü vardı, Almanya'da Baader-Meinhof falan, bizde de maşallah hani terör dünyada gırla gidiyordu, yine kanlı bir ortam vesaire. Fakat o günden bugüne enteresan, yine değişen bir şey olmadı. 2022 yılında negatif reel faizlerin olduğu, yine bir enerji krizinin yaşandığı ve dünyanın tekrar kana bulandığı bir sürecin içerisindeyiz. Ben de bu süreç içerisinde sabahları kahvaltı ederken en çok sevdiğim şey fıstık ezmesi yemektir diye bir markete giriyorum. Ve dedim ki bana o 4 tane fıstık ezmesi aldım. Tam kasaya gittim. Dedi ki kasiyer 4 tane alamazsınız.
Niye dedim. Bir dakika dedi. Heh, tamam alabilir misiniz dedi. Dedim hayırdır, neyi alamıyordum? Nutella alamıyor musunuz dedi. Olayı anlatıyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nde 1000 lira paranızı bankaya koyduğunuzda brüt olarak alabileceğiniz 1140 liradır bir yıl içerisinde. Fakat semt bakkalları süpermarket olmadığı için dış periferide Nutella'ları en pahalı yerden bile toplayıp 2 gece 3 gece içerisinde %20-30 pahalıya satabiliyor. Nasıl? Dolayısıyla bugün eve gittiğinizde herhangi birisinin evine herhalde bir yıllık deterjan stoku, tamam mı? Benim gibi deli olup mesela 3 aylık fıstık ezmesi stoku falan. Şimdi bu stoklama tüketicide de üreticide de uzun bir süre korkudan devam edecek. Kimse sattığı malı geri koyamamak istemiyor. Kimse sattığı malı çok daha yüksek maliyetle de geri koymak istemiyor. Hal böyleyken resesyon kabusuna rağmen hala inşaat maliyetlerinde ve diğer sanayiden tutun da diğer hizmetlere kadar enflasyonun çabucak durulacağını zannetmiyorum. Böyle bir deliliği durdurmak ancak güvenin tesisiyle olur. Şu an için dünya konjonktürü güven tesisi için çok önemli bir platform sunmuyor. Ancak yine de gayrimenkul tüm bunların içerisinde herkesin kendini rahat hissettiği ve sevdiklerini rahat hissettirdiği bir yer. Ama sonuna geliyorum. Lütfen malınızı mal diye satmayın. Çözüm diye satın. Çözüm diye sattınız mı rekabet yok. Reçeteyi doğru yazın. İhtiyaç sahibine deyin ki bak senin çözümün bu. Dolayısıyla kişilerin parasına hükmü geçsin. Eğer bir kişinin parasına hükmü geçmiyor ise, yani satın aldığı maldan tatmin duygusu almamışsa elinde esir olur. Ben demedim ha. 1000 yıl evvel Keykavus, Kabusname diye bir kitap yazmış. Kelime sanatı. Onun içinde var. Tekrar ediyorum. İktisadın temel kuralı kişilerin parasına hükmü geçmesidir. Sattığınız ne varsa insanlar paralarına hükmünün geçtiğini inansınlar. Tatmin duygusu yok ise rasyonel değildir. Dolayısıyla sizin rasyonel davranış sergileyeceğinize dair güvenim tam. Hepinize teşekkür ediyorum bugün için. Sağ olun.